Ben konuşmuyorum. Ölçü var.
Kim? Öykü.
Ölçü. Can Aslantug.
Can Aslantug, soyadı hiç de yabancı gelmiyor değil mi kulağa?
Can Aslantug.
Can Aslantug, sakın bu dünyalar tatlısı çocuk Arzum Onan Mehmet Aslantug çiftinin çocuğu olmasın.
Can Aslantug.
Evet evet o, ta kendisi. İşte karşınızda Arzum Onan Mehmet Aslantug çiftinin biricik oğulları Can Aslantug.
Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme.
Magazin aleminin ihtiyar delikanlısı, uçan kuşun kıdemli ustası Salih Keçeci yakalamış Can Aslantug'u bırakır mı?
Adın ne?
Can.
Can. Soyadın ne?
Can Aslantug.
Efendim?
Can Aslantug.
Can daha altı yaşında. Bizim ihtiyar delikanlı Salih Usta ise kırk yedi yaşında. Yani tam bir kuşak çatışması. Çocuk bağırıyor, ihtiyar duymuyor. İhtiyara dikkat.
Duyamadım.
Can Aslantug.
Can adını söylüyor, Can Aslantug diyor. Bizim ihtiyar delikanlı ise Can Aslantug ismini Yamasatu diye anlıyor. Neyse ki araya anne Arzum Onan giriyor.
Sen duymadın.
Bana satma mı? Bana satma mı?
Can Aslantug.
Bir daha söyle.
Can Aslantug.
Aferin sana, asker gibi oldun şimdi.
İsim krizi atlatıldıktan sonra Salih Keçeci'nin magazin soruları yağmaya başlıyor.
Bir kardeş istiyor musun?
Ee, istiyorum ama annemin sağlığından değil.
Nereden istiyorsun?
Alacağız bir bebek.
Niye annenin karnından değil?
Çünkü canı acıyacak.
Canı mı acıyor?
Evet.
Henüz altı yaşında ama kardeş istiyor musun sorusuna verdiği yanıt müthiş. Annemin canı acır diyor Can Aslantug. Anne Arzum Onan da şaşkın.
Canımın acıyacağını düşünüyor, evet. Belki o karnın büyümesi, küçülmesi, hani fiziksel değişim rahatsız etmiş olabilir.
Evet.
Bilmiyorum. Gerçekten müthiş bir hayal güçleri var.
Küçük Can annem doğurmasın ama bir kardeşim olsun diyor. Peki kız mı istiyor erkek mi?
Kız mı olsun erkek mi?
Erkek.
Arzum Onan Mehmet Aslantug çiftinin dünya tatlısı mavi gözlü Çakıroğulları Can büyüyünce hem doktor hem de gemici olmak istiyormuş.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Do, do ve de demici.
Anne oyuncu, baba oyuncu ama Can'ın hedefi doktor olmak. Nedeni bakın ne?
Çünkü do, do da teleskoplara bakıyorum. Ben de teleskopları çok severim.
Anne ve babası gibi oyuncu olmak istemiyor küçük Can. Neden mi?
E, baba oyuncu, anne oyuncu.
Hayır.
Niye?
Çünkü oyuncu yapmaktan utanıyorum.
Ve magazin aleminin ihtiyar delikanlısı Salih Keçeci şimdi en kritik sorusunu soracak Can Aslantug'a.
Yuvada kız arkadaşın var mı?
Var.
Burada. Sevdiğin bir kız var mı?
Ölçü var.
Kim? Öykü.
Ölçü.
Anne Arzum Onan oğlu Can'ın bir sevgilisi olduğunu burada ve şu anda ilk kez öğreniyor.
Sevgilisi mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Öykünün ailesine buradan selamlar. Birden aleni bir aşk itirafı oldu.
Arzum Onan şaşkın. Oğlunun daha ilk röportajında bu kadar bombayı bir arada patlatması onu çok şaşırtıyor.
Yani zaten ilk defa yapmış olduğu röportajdan dolayı yeterince şaşkınım. Ama verdiği cevaplardan dolayı daha da şaşkınlığım arttı diyebilirim.
Peki küçük Can sevdiği kız Öykü'ye hediye alıyor muymuş?
Öykü'ye hediye alıyor musun hiç?
Ee, evet.
İşte böyle. Arzum Onan Mehmet Aslantug çiftinin biricik oğulları Can, ilk özel röportajında bunları söylüyor Uçan Kuş mikrofonuna. Ona anne ve babasıyla sağlıklı, mutlu, güzel bir hayat diliyoruz.
Du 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 dilleri lıkır lıkır içimi, gözleri derya deniz.